Yeni anayasa dediğimizde Türkiye'nin bir yeni anayasa arayışı var. Bu da yeni değil aslında. Bu da biliyorsunuz 2011 seçimlerinden sonra Türkiye'de partiler bir araya geldiler ve bir uzlaşma komisyonu kurdular. Bu uzlaşma komisyonunun yapmaya çalıştığı şeye biraz değineceğim ama öncelikle mantalite neydi? Mantalite şuydu. Herkes 1982 Anayasası'nın bir darbe anayasası olduğunun bilincindeydi ve kimsenin mutlu olmadığı bu anayasayı biz zaten 1995 yılından itibaren kapsamlı olarak değiştirdik. Yani öncesinde de var değişiklik ama 1995'ten sonra çok kere kapsamlı olarak değiştirdik ve neredeyse yarı yarıya değişti anayasa. Şimdi böyle bir anayasanın bütün değişikliklerine rağmen hala devletçi, otoriter, bireyi değil devleti önceleyen ruhu orada duruyor. Birçok bu bir tuzağı diyebileceğimiz özgürlükler karşısında koymuş birçok bu bir tuzağının nasıl önümüze çıktığını biz defalarca gördük. Dolayısıyla partiler bu konuda aslında hemfikirler. Fakat buradan eyleme geçirmeye kalkıldığında ki işte 2011'de biz bunu gördük. Anayasanın başlangıç maddeleriyle ilgili olarak, anayasanın temel felsefesiyle ilgili olarak bir takım şeyler var, sıkıntılar var, rahatsızlıklar var. Yani bir yandan hem Türkiye'deki bütünlüğü, birliği, bütünlüğü temsil edecek bir millet olmanın gereğini anayasaya koymak gerekiyor. Ama bir taraftan da eşit vatandaşlığı, farklı etnik gruplardan olan insanların da aidiyetlerini, kimliklerini ifade edebilecek bir metnin olması gerekiyor. Şimdi bunun üzerinde çok kolay anlaşılamıyor. Yine aynı şekilde bir Atatürkçü felsefe var, Atatürkçü ideoloji diyebileceğimiz bir felsefe var 82 Anayasası'nda. Mesela böyle bir kimlik boyutu, böyle bir devlet felsefesi boyutu olacak mı? Bir ideolojik devlet olacak mı? Meselesinde partiler farklılaşabiliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine göre kaygıları var. Bunun yanı sıra tabii bir de şimdi hükümet sistemi tartışması var. Yani acaba içerisinde başkanlık sistemi olacak mı olmayacak mı meselesi var. Böyle baktığımızda biz 2011'deki tecrübede şunları yaşamıştık. 2011'de bir araya gelindi. Bir yıllık bir süre içerisinde Uzlaşma Komisyonu bütün partilerden üçer vekil alarak ama eş değer olarak, yani oy oranlarına bakmaksızın parlamentodaki dört partiden, şimdiki partiler bunlar, aşağı yukarı oy oranları birbirine yakın. Orada temsil buldular ve oy birliğiyle karar vereceklerdi. Ve hatta komisyondan birinin çekilmiş olması dahi yani bu işin akamete uğraması şeklinde görülecekti. Bir yıl olması gerekiyordu fakat 2 yıl sürdü. Hedeflenen şey şuydu: önce veri toplama, kamuoyundan bilgiyi alma, sonra bunları içeride işleme, daha sonra bunu metne dönüştürme, daha sonra kamuoyuyla paylaşma ve mecliste son halini vermeydi.
Şimdi yani bir taslağa son halini vermeydi. Fakat ne oldu? İkinci aşamada tıkandık kaldık. Yani şunu yaptık. Öncelikle anayasadan insanlar ne bekliyorlar? Bütün sivil toplum kuruluşları çalıştı. Hatırlayın, meclis çok büyük bir performans gösterdi o dönemde. Bütün bir toplum harekete geçirildi. Herkes kendi anayasa görüşlerini ortaya koydu, tartışıldı vesaire. Fakat ikinci aşamayı aşamadık. 60 tane maddede kalındı. 60 madde de yani üzerinde anlaşılması en kolay olan şeylerde uzlaşıldı önce. En zor kısımlar arkaya bırakıldı ve 60'tan yukarıya gidemedik. Neticede ne oldu? Bu 60 maddeyi o zaman yasalaştıralım denildiğinde hayır buradan bir anayasa çıkması bekleniyordu denilerek orada kaldı.
O da kaldı zaten. Evet.
Dolayısıyla şöyle böyle bir tecrübeden şimdi yola çıkıyoruz. Peki neredeyiz dediğimizde, yani buradan nasıl devam edeceğiz dediğimizde 6 ay sınırlaması bence çok değerli. Bu sürecin böyle çok uzamaması gerekiyor. Çünkü öncesinde biz bu yeni anayasanın alt zeminini oluşturduk zaten. Tartıştık biz yeni anayasa meselesini. Şimdi prosedürler üzerinden yürüyerek gidilecek. Uzlaşma komisyonu oluşacak. Bütün partiler yine eşit olacak. Burada mesela AK Parti kendi bence aleyhine olabilecek bir fedakarlıkta bulunuyor. Ama yeter ki bu anayasa çıksın anlayış içerisinde. Neticede komisyon, evet eşit temsil.
Eşit temsilli.
Bu komisyon kendi bir araya gelecek, çalışma şartlarını belirleyecek. 6 ay sınırlaması çok önemli. Eğer yürümezse o zaman anayasayla ilgili belki AK Parti CHP arasında belki bir şey çıkabilir. Ya da AK Parti kendisi tek başına bir kendi anayasa teklifini getirebilir. Ama şimdi bunları konuşmak için henüz erken tabii. Yani bir göreceğiz bu 6 ay içerisinde neler olabilir.
Henüz erken.